Merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ee, bu motifi yapacağız sizlerle beraber. Hırka, battaniye, çanta, e, çeşitli ürünlerinizde kullanabilirsiniz. Sihirli halkamın içerisine on altı tane ikili trabzan yaparak başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Halkamı kapatıyorum. İlk trabzanın tepesine batarak ilmek kaydırma yapıyorum. Sıramı kapattım. Bir zincir çektim. Diğer renkli ipime geçeceğim. Renkli iple bir zincir çekiyorum kitlemek için. Bir önündeki ilmeğe tutunuyorum. Bir bol zincir çektim. Aynı delikten itibaren bir yarım ikili trabzan yaptım. Tekrar aynı deliğin içerisine bir yarım ikili trabzan daha yapıyorum. Hepsini birden çekiyorum. Arada iki zincir çekiyorum. Tekrar ipimi doladım, sıradakine batıyorum. Bir yarım ikili trabzan doladım. Aynı deliğe bir yarım ikili trabzan daha. Hepsini birlikte çektim. İki zincir yaptım. Bu şekilde tüm sırayı yapalım.
Aynı deliğin içerisine batacaktım. Aynı deliğin içerisine bir yarım, iki yarım, topla, iki zincir. Sıradaki aynı deliğe bir yarım, iki yarım, topla, iki zincir. Bu şekilde yapacağız. Şu öndeki ipi de yürütelim. Keseceğiz, çıkmasın. Sonuncusunu yapıyorum. Toplam on altı tane grup yaptık. iki zincir çekip ilk grubun tepe noktasına batıp sıramı kilitliyorum. Bir zincir çektim. İpimi kesiyorum. Diğer renkteki ipime geçeceğim. Renkli ipime bir zincirle kilitledim. Bir öndeki ilmekten başlayarak giriyorum. Ee, bir önceki boşluktan, daha doğrusu bu boşluğun içerisine giriyorum. Bu ipi de birkaç yürüteceğim. Bir bol zincir, ipimi doladım. Aynı bu deliğin içerisine bir, iki, üç adet ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim.
Diğer boşluğa atladım. Yine bir, iki, üç ikili trabzan, bir zincir, diğer boşluğa bir, iki, üç ikili trabzan, bir zincir, bir, iki, üç, bir zincir, bir, iki, üç, bir zincir. Bu şekilde yapıyoruz. Beraber bitirelim bunu. İpim Perea koton, tığım üç numara. Krem rengi ipi de azıcık yürütüyorum. Keseceğim çünkü. Bir zincir çektim. İlk trabzanın tepesine ilmek kaydırma yapıyorum. İpimi kestim. Arkada gezdirerek sakladım. Ee, teşekkür ederim izlediğiniz için. Yeni videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.